Merhaba arkadaşlar, Sultan'ın Yemek Tarifleri kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere lezzetiyle ve kıvamıyla tam tutan mercimek köftesi tarifimiz olacak. Buyurun hep birlikte yapımına geçelim. Tenceremize 2 su bardağı mercimeğimizi alıyoruz ve yıkıyoruz. Üzerine 4,5 su bardağı suyumuzu ilave ediyoruz. Ve ocağımıza alıyoruz. Mercimeklerimiz iyice pişene kadar ve suyu çok az kalıncaya kadar pişirmeye devam ediyoruz. Mercimeklerimiz tamamen pişti ve suyu çok az kaldı. Üzerine 1,5 su bardağı ince bulgurumuzu ilave ediyoruz. Karıştırdıktan sonra altını kapatıp kabarmasını bekleyeceğiz. Evet, biz de iç malzemesini hazırlayalım. Bir büyük baş soğanımızı ince ince doğrayıp tavamıza alalım. Üzerine bir çay bardağı zeytinyağı ilave edip ocakta kavuralım. Soğanlarımız kavrulduktan sonra üzerine 2 yemek kaşığı salçamızı ilave edelim. Evet, salçamızı da iyice kavuralım. Biz de bir yandan taze soğanlarımızı ince ince kıyalım. Bir tutam maydanozumuzu da ince ince kıyalım. Ve soğanlarımızı ilave edelim. Evet, bulgurumuz ve mercimeğimiz kabardı. İç harcımızı kavurduk ve üzerine ilave ediyoruz. Şimdi baharatlarımızı ekleyelim. Hepsinden birer tatlı kaşığı pul biber, sumak, kimyon, bir tatlı kaşığı da reyhan ilave ediyoruz. Ve tuzumuzu ilave ettik. Ben burada nar ekşisi kullanıyorum. 3 yemek kaşığı nar ekşisi ilave ettim. Güzelce karıştırdıktan sonra yeşilliklerimizi ilave ediyoruz. Yeşilliklerimizi ilave ettik ve tekrar yoğuralım. Evet, yoğurma işlemimiz bitti. Şimdi şekil verelim. Elimize bir parça alıp çiğ köfte gibi sıkalım ve servis tabağımıza alalım. Mercimek köftemiz bitinceye kadar bu işlemi devam edelim. Evet, bütün mercimek köftelerimizi şekillendirdik ve tabağımıza aldık. Görünümüyle ve şekliyle çok güzel görünüyor. Evet, hep birlikte lezzet testine geçelim. Üzerine bol limonumuzu sıkalım ve afiyetle yiyelim. Şimdiden yapıp yiyen herkese afiyet olsun. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olup bana yorum yaparsanız beni mutlu edersiniz. Ağzınızın tadı, mutfağınızın bereketi eksik olmasın. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.